Evet, fen dersinde nasıl başarılı olabilirim? Bu da bana çokça sorulan sorulardan bir tanesi. Sayısal derslerin önemli derslerinden. Zaten iki tane var biliyorsunuz, matematik ve fen. Matematik çok önemli olduğu için fenin de burada önemsiz olduğunu söyleyemeyiz. Anlayamazsak, özümseyemezsek maalesef başarılı olamıyoruz. Haydi adımlarımıza geçelim. Evet sevgili arkadaşım, fen bilimleri dersinde öncelikli olarak konuları gerçekten anladığını hissetmelisin. Konuları anladığını hissedebileceğin en güzel ders belki de fen bilimleri dersi. Mevsimler ve iklim konusuyla başlayıp DNA ve genetik kodlara giden ve sonrasında da basınçtır, makinelerdir vesaire gibi güzel bir yolculukla aslında bu süreci tamamlıyorsunuz. Fen konuları eğlencelidir. Feni sevmeye çalışan öğrenci sevmeye başladığı anda bir süre sonra bunun tutkuya dönüştüğünü görür. Bu yüzden sizlere ilk olarak söylemem gereken şey şudur ki fen dersini sevmek için özellikle gayret edin. Şimdi arkadaşlar fenle ilgili olarak ben çalışmalara başladım hocam ne yapmalıyım diyen arkadaşlar varsa onlara ilk maddeyle gelelim. Öncelikle ilk ünitemize başlıyoruz diyelim. Bir konu anlatımı kitaplarınızı tercih edebilirsiniz. Biliyorsunuz bizim kanalımızda bir oynatma listesi var. Bu oynatma listesinde geçtiğimiz yıl 6 güzel öğretmenimiz beni LGS'ye hazırladı. Ben de sizler gibi LGS'ye hazırlandım ancak sınava girmedim. Sizlerle tek ortak noktam burada sadece sizler gibi sınava hazırlanmaktı. Fen bilgisi öğretmenimiz ve diğer öğretmenlerimiz de tüm konuları anlattılar. İsteyenler izleyebilir. Şimdi fen bilgisi öğretmenimiz bize tüm konuları güzel bir şekilde anlattı. İsterseniz oynatma listesine hemen gidip bu videoları inceleyebilirsiniz. Birinci ünitenin videosunu öncelikle izledik. Anladığımızdan emin olduk veya olamadık. Eğer olamadıysak bir başka video izlemeyi tekrardan düşünebilirsiniz. Veya bununla ilgili bir konu anlatımı kitabınız varsa buradan tekrar edebilirsiniz. Şimdi LGS müfredatında öğrencilerimize sorduğumuz zaman görüyoruz ki konu anlatımlarında hocam ben burayı anlamadım diye bir şey muhtemelen söylemiyorlar. Yani her öğrenci konuları anlayabiliyor. Önemli olan burada konuyu anladıktan sonra soruları çözebileceğini düşünmek. İşte bu pek mümkün olmuyor. Farklı soru tarzları var. Soruları farklı çözüş stratejileri var. Bunları da öğrenebilmek için sonrasında soru çözümüne geçiyorsunuz. Yanlış ve boş yaptığımız sorularda 48 saat kuralını uyguluyorsunuz. 48 saat kuralı nedir? Yanlış yaptık, boş yaptık, inceledik, anlamadık veya boş yaptığımızı hiç anlayamamıştık. Bunları öğretmene sormak için veya birilerine sormak için 48 saatimiz var. Bunu yaparsak başarının hızla geldiğini göreceksiniz. Hocam yanlış yaptığım soruları nasıl öğrenebilirim başkalarına sormadan? Mutlaka çözdüğünüz soru bankalarının video çözümleri vardır. Burayı etkin olarak kullanın. Burada da birçok öğrencinin geçtiğimiz yıllarda avantajlar yakaladığını gördük. İşe yarıyor, çalışıyor. Sizler de bunu deneyebilirsiniz. Arkadaşlar fen bilgisinin eğlenceli olduğunu söylemiştim. Sadece derinliklere girmek lazım. İşte bu derinliklere girmek dediğimiz konu bizim için çok önemli ve eğlenceli. Biraz önceki adımları yapmaya başladığımız zaman bir şeylerin yavaş yavaş oluyor olduğunu göreceksiniz. Bunlar da sonuçlara yansımaya başlayınca artık bu sizin için bir sevgi, eğlenceli bir aktivite olmaya başlıyor. Birçok öğrencimizde ben geçtiğimiz yıllarda program yazarken birçok derste soru çözerken artık hocam sıkılıyorum, şuradan az mı yazsak, şuradan biraz daha az mı yazsak dediklerini duyuyorduk. Ancak fen bilimleri dersinde bu isteğin neredeyse olmadığını sizlere söyleyebilirim. Çünkü öğrenciler genel olarak bu derslerden keyif alıyorlar. Sizler de fen bilimleri dersinden keyif alabilirsiniz. Sene içerisinde bu dersle ilgili de yine çeşitli videolarımız, çeşitli aktivitelerimiz gelecek. Mutlaka bir canlı yayında da fen bilimleri hocamız sizlere bu derse nasıl çalışılması gerektiğini ayrıca anlatır. Sizler de bir uzmanın ağzından tekrar bunu dinlemiş olursunuz. Evet, sizler fen bilimleri dersine nasıl çalışıyorsunuz?
Bununla ilgili olarak geliştirdiğiniz stratejiler var mı? Lütfen bunlar da varsa aşağıya yorum olarak yazın. Haydi bakalım, görüşmek üzere.